uygularımla hürmetle muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin vasıtasıyla yurt içinde ve yurt dışında insanımıza sağlık hizmeti sunmak için gayret gösteren tüm sağlık çalışanlarımıza selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ramazan-ı şerifinizi tebrik ediyor başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da ebedi azaptan kurtuluş olan bu mübarek günlerin hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bugün aynı zamanda hekimlerimize münhasır bir gün olan 14 Mart Tıp Bayramı'nı idrak ediyoruz. Buradaki misafirlerimizin şahsında tüm doktorlarımızın, tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Vazife esnasında şehit düşenler başta olmak üzere dar bekaya uğurladığımız arkadaşlarımıza cenab Allah'tan rahmet diliyorum. Hastalara şifa, dertlilere deva olabilmek için ülkemizin dört bir yanındaki sağlık kuruluşlarımızda fedakarca görev yapan 1 milyon 300 bini aşkın sağlık personelimiz var. Bu sağlık ordumuzun her bir mensubuna ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Sağlık personelimiz insanın kendini en çok çaresiz hissettiği, yardıma, umuda en çok ihtiyacı olduğu zamanda imdadımıza ilk koşanlardır. Sağlıkçılar dışında hayatının her anında Rabbimizin şafi esmasına şahit olan, halik esmasına şahitlik eden başka bir meslek grubu bulunmuyor. Aynı şekilde kendinin, evinin, çocuklarının rızkını kazanırken sağlık personelimiz kadar dua alan bir başka kimse de yoktur. Elbette rahat hayat sürmek için Maddi imkanlar önemlidir. Ama canı yanan, yakalandığı hastalıktan kurtulmak için umut arayan bir hastanın şifa bulmasına vesile olmanın yeri asla doldurulamaz. Sizler işte böyle ulvi ve manevi yönü yüksek bir vazifeyi icra ediyorsunuz. Rabbim hepinizden razı olsun diyorum. Biz de yolumuz hastaneye her düştüğünde Kanuni Sultan Süleyman'ın şu veciz sözündeki hikmetin sırrına bir kez daha özellikle ulaşıyoruz. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Evet şu dünyada sağlıktan bir nefes sıhhatten daha değerli bir nimet daha büyük bir mutluluk olmadığının hepimiz farkındayız. O büyük sultan devletin tüm imkanlarını bir sağlıklı nefese feda edebileceğini söylüyor. Sağlık kadar sağlık hizmetine ulaşım imkanları da çok önemlidir. Güçlü, etkin, modern ve iyi işleyen bir sağlık sisteminin kıymetini Covid-19 salgını süreci başta olmak üzere son yıllarda pek çok kez gördük. İki yıl boyunca tüm dünya ile birlikte ülkemizi de etkileyen milyonlarca insanın hayatını kaybettiği bu salgın her ne sebeple olursa olsun sağlık yatırımlarının asla ihmale gelemeyeceğini bize göstermiştir. Türkiye kimi çevrelerin art niyetli eleştirilerine rağmen 2002'den bu yana sağlık altyapısına yaptığı devasa yatırımların karşılığını COVID-19 salgını döneminde fazlasıyla almıştır. Sizlerin de olağanüstü gayretleriyle son asrın en büyük sağlık krizini başarıyla yönettik. Bize örnek gösterilen batılı ülkelerin bile baş etmekte aciz kaldığı bu zor dönemi hamdolsun biz devletimizi vatandaşına karşı mahcup edecek hiçbir duruma mahal vermeden suhuletle geride bıraktık. Salgından sonra geçen yıl 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketinde de sağlık altyapımızın gücüne şahitlik ettik. Depreme dayanıklı şekilde yeniden inşa ettiğimiz veya şehirlerimize sıfırdan kazandırdığımız sağlık tesislerimiz depremden sonra adeta elimiz ayağımız her şeyimiz oldu. Özellikle şehir hastanelerimiz hem salgınla hem de deprem felaketiyle mücadelenin sembolü haline geldi. Bugüne kadar toplamda 36.300 yataklı 24 şehir hastanemizi hizmete açtık. İsraf denilen ne gerek var denilerek engellenmeye çalışılan bu modern sağlık üsleri her iki süreçte de gerçekten kritik roller üstlendiler. Hastanelerimizden hizmet alan hasta yükümüzün dörtte birini şimdiden şehir hastanelerimiz yüklenmiş durumdadır. Her büyük şehrimizi bir şehir hastanesiyle buluşturmayı hedefliyoruz. Halihazırda 14 adet şehir hastanemizin inşaatı devam ediyor. Planlama aşamasında da 3 şehir hastanemiz var. İnşallah bunları da peyderpey tamamlayarak hizmete sunacağız. Kıymetli misafirler, göreve geldiğimizde diğer altyapılar gibi sağlık sistemi de aksayan bir Türkiye vardı. Ekonomik imkanı olmayan doğru düzgün sağlık hizmeti alamıyor İnsanlar cenazelerini teslim almak için senet imzalamak zorunda bırakılıyordu. Öyle ki hastaneler şifa dağıtan bir sağlık yuvası olmaktan ziyade vatandaşın Allah düşürmesin dediği bir eziyet çarkına dönüşmüştü. Sağlık alanında Türkiye'ye ve Türk milletine yakışmayan bu tabloya son verdik. Ülkemizi Dünyanın en kapsayıcı sosyal güvenlik sistemiyle en etkin sağlık hizmetlerinin sunulduğu bir ülke konumuna getirdik. İnsanımızın sosyal ve ekonomik statüsünden bağımsız olarak en iyi sağlık hizmetini alabilmesi için gereken her türlü adımı attık. Çok farklı hayallerle Avrupa ve Amerika'ya giden kimi vatandaşlarımızın bu ülkelerde Özellikle sağlık alanında yaşadıkları düş kırıklığı herkesin malumudur. Sağlık altyapısında dünyada Türkiye'nin eline su dökecek ülke olmadığını bugün hemen herkes kabul ediyor. Hatta öyle bir seviyeye ulaştık ki Hatta öyle bir seviyeye ulaştık ki Artık bizim hastalarımız dışarıya gitmiyor. Avrupa'sından Amerika'sına, dünyanın onlarca farklı ülkesinden insanlar artık şifalarını Türkiye'de arıyor, Türkiye'deki hastanelerde arıyor. Kendi vatandaşlarımızla birlikte her yıl yüz binlerce insan sağlığını sizlere gurur kaynağımız olan Türk hekimlerine emanet ediyor. Türkiye'nin sağlık turizminden aldığı payın giderek arttığını görüyor. Bundan da ülkemiz adına memnuniyet duyuyoruz. Sağlık turizminden geçen seneyi 1,2 milyon başvuruyla kapattık. Bu yılın ilk iki ayında başvuru sayısı ise 225 bini aştı. Şehir hastanelerimize yenilerinin eklenmesiyle inşallah sağlık turizminde çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Ülkemizin sağlık altyapısını güçlendirirken elbette sağlık çalışanlarımızı ihmal etmedik etmiyoruz. Sistemin asli unsurunun doktoru, hemşiresi, bakıcısı, teknisyeniyle sağlık personelleri olduğunu asla unutmadık. Bu anlayışla özlük haklarından çalışma şartlarına kadar her alanda sağlık kadromuza destek verdik, sahip çıktık. Sağlıkta beyaz reform adını verdiğimiz bir dizi değişimle fiili hizmet zammı ve mali haklar konusunda iyileştirmeler yaptık. Döner sermayeden kesilen sabit ödemeleri merkezi bütçeye aktardık, ek ödemede iyileştirmelere gittik. Sağlık çalışanlarımızın 3600 ek göstergeden faydalanmasını sağladık. Tıp ile diş hekimliği son sınıf öğrencilerine asgari ücret düzeyinde ödemeyi başlatarak emeklerinin karşılığını alabilmelerini sağladık. Mesleki sorumluluk kurulu marifetiyle hastaların ve sağlık çalışanlarının haklarını korumayı hedefledik. Sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti, kasten öldürme, silah kaçakçılığı ve işkence suçlarında olduğu gibi katalog suçlar kapsamına aldık. Bütün bunlara rağmen sınırlı da olsa zaman zaman şiddet haberlerine rastlıyoruz. Şifa vermek için görev yapan sağlık çalışanlarımıza saldırılmasına, hakaret edilmesine, şiddet uygulanmasına müsamahamız yoktur ve olamaz. Sizlerin görevlerinizi huzur ve güven içinde yerine getirebilmeniz amacıyla elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha soframızı teşrifleriniz için her birinize teşekkür ediyorum. Ramazan-ı Şerifinizi ve 14 Mart Tıp Bayramınızı tebrik ediyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Tüm meslektaşlarımıza selamlarımı iletmenizi rica ediyorum. Kalın sağlıcakla. Sayın Cumhurbaşkanım, efendim hitaplarınız için şükranlarımızı sunuyoruz. Zatı devletlerini yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz efendim. Hediye takdimi için. Sayın Sağlık Bakanımız Doktor Sayın Fahrettin Koca'yı davet etmek istiyorum. Günün anısına Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hediyelerini arz edecekler. Ben de hediyenin içeriğini hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem siz değerli misafirlerimize anlatayım. Modern tasarım hat levha, el yapımı kağıt üzerine akrilik ve yağlı boyayla celisülüs hat tasarımıyla müsenna olarak Allah'ın isimlerinden olan Ya Şafi yazılmıştır. Hattat Cevat Huran'a ait. Tamam. Sayın Cumhurbaşkanım, efendim yüksek müsaadelerinizle şimdi i̇bn Sina Hizmet Ödülleri törenimize geçmek isterim. i̇bn Sina Ödülleri kapsamında cerrahi tıp bilimleri, dahili tıp bilimleri ve temel tıp bilimleri kategorilerinde ödüllerini almak üzere tek tek sahneye davet edeceğim efendim değerli isimleri. ilk olarak Malatya'dan Profesör Doktor Sayın Sezai Yılmaz hocamız geliyor. Hekim genel cerrahi alanında kendileri. Yine ödüllü tüm sağlık çalışanlarımız adına Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden alıyorlar. Sayın Yılmaz sizi bir müddet sahnede misafir edeceğiz efendim. İkinci isim Sayın Cumhurbaşkanım Profesör Doktor Sayın Ümit Murat Şahiner Hekim Çocuk İmmünolojisi ve Alerji dalında Ankara'dan değerli hocam Hacettepe Üniversitesi'nde Efendim Profesör Doktor Özcan Erel hocamız gelecekler. Hekim Tıbbi Biyokimya yine Değerli hocam da Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tıp Fakültesinden. Sayın Cumhurbaşkanım Vefa ve Fedakarlık Ödülü kategorisinde tüm sağlık çalışanlarımız adına ödül alacak değerli isimleri yine tek tek sahneye davet etmek istiyorum. İlk olarak Nevşehir'den Uzman Doktor Sayın Yusuf Yılmaz Türk gelecekler. Acil tıp uzmanı kendisi Nevşehir Devlet Hastanesinde acil tıp uzmanı olarak görev yapmaktadır. Efendim uzman doktor Sayın Cihat Yel Hatay'dan acil tıp uzmanı yine kendileri buyursunlar değerli hocam. Sayın Cumhurbaşkanım son olarak yine Hatay'dan Hasta İlçe Sağlık Müdürü Doktor Sayın Yasemin Türk hocamızı davet ediyorum. Yasemin hocamız son isimde efendim bir toplu aile fotoğrafı için Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına rica edeceğim. Tensip buyurmaları halinde Saygıdeğer Hanımefendi Sayın Emine Erdoğan'ı da davet etmek istiyorum efendim. Buyursunlar lütfen. Güçlü alkışlarınızla efendim. Bu gurur hepimizin. Çok teşekkür ediyoruz. 14 Mart Tıp Bayramı'nda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleşti. 81 ilden gelen hekimlerimiz, sağlık personelimiz buradaydı. Programımız efendim burada sona ermiştir. Arz ediyorum.